Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle 3 doğrunun, yani aynı düzlemdeki 3 doğrunun birbirine göre özel durumları olan bir noktada kesişmeleriyle oluşan özel bir durumu anlatacağız. Hatta onunla ilgili video çekeceğimi söylemiştim. Bu özel durum şu. Bu 3 doğrunun iki tanesi birbirine dik. Şöyle bir tanesini yaptım. Bakın diğeri dik doğru olarak söylüyoruz. Hemen şöyle dik doğrumu oluşturdum. Evet, bunlardan iki tanesi birbirine dik dedik. Diğeri ise bunları yine kesiştikleri yerden kesen farklı bir doğru arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi burada 3 tane doğrumuz var. AB doğrusu ve CD doğrusu birbirine dik. Diğeri ise bunları ikisini de yine kesiştikleri noktadan kesen farklı bir doğru. Şimdi arkadaşlar bakmamız gerekirse açılarımıza şöyle söyleyebiliriz. Burada açılardaki bir kavramı öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Nedir bu? Komşu açı. Komşu açı demek bir tane açı kolu aynı olan yan yana gelen açılardır. Yani arkadaşlar mesela şu ikisine bakarsak BDE açısıyla EDC açısı, yani şurada oluşan iki tane açı birbirinin komşusudur. Neden? Bu arkadaşlar şu gördüğünüz doğrudaki oluşan açı kolu ortaktır ve dediğimiz gibi BDE ile EDC açıları birbirine komşudur. Burada açılar oluşmaktadır. Aynı şekilde EDC açısı ile CDA açısı da birbirine komşudur arkadaşlar. Bakın şuradaki açıyla şuradaki açı da birbirine nedir? Komşudur. Yani bir açı kolu ortak olacak ve yan yana gelen açılara biz komşu açılar diyoruz. Peki bu komşu açıların özel bir durumu var mı? Özellikle şu biçimde olan oluşmuş komşu açıların özel bir hali var mı? Yeni bir kavram öğrenecek miyiz acaba? Şöyle bir bakalım arkadaşlar. Şimdi açılarımızı önce belirlemek istiyorum. Burada oluşan bu doğru üzerindeki B, D ve E'yi tıklıyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şöyle şunları bir tam şekilde yazalım. Evet.
Şansa 45 derece oldu. Şöyle değiştirelim, olmadı. Evet, diğer bir açımıza tıklayalım. Açısını belirlemek istiyorum. EDC'yi tıklamak istiyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakıyoruz. Hatta yetinmeyelim. Şunun bir ayarlardan rengini de değiştirelim. Şöyle de biraz koyu olsun. Evet. Şimdi şöyle görmekteyiz. Bakın arkadaşlar, burada BDE ile alfa açısını oluşturdu, 48 dereceymiş. EDC'de ise beta açısını oluşturdu, 42 dereceymiş. Peki bunların bakın, hatta şöyle değiştireyim. Şu an 34'e 56 oldu. Biraz şöyle yapayım. 68'e 22 oldu. Şöyle görüyoruz. Değişmeyen bir şey var sanki bu ikisi arasındaki durumda. Evet arkadaşlar, her durumu şöyle baktıysak eğer bakın alfa artı beta'nın aslında ne olduğunu görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar, 90 derece olduğunu görüyorsunuz. Neden? Zaten hocam AB doğrusu ile CD doğrusu birbirine dikti. Yani şu arada zaten 90 derece olmak zorundaydı ki burada bakın bu açıyı farklı şekilde parçaladığımda da oluşan iki parçanın toplamı yine ne olmak zorunda? 90 derece olmak zorunda. Arkadaşlar bakın şurada görmektesiniz. Evet arkadaşlar, hatta şurada görmek gerekirse bakın burada nasıl ki toplamları değişse de, yani pardon açı değerleri değişse de toplamının değişmediğini, 90 derece olduğunu görmektesiniz. Peki biz bunlara az önce ne demiştik arkadaşlar? BDE açısıyla EDC açısı bakın bir açı kolu aynı, ortak ve yan yana gelmiş açılar. Yani bunlar komşu açılardır arkadaşlar. Şimdi bu komşu açıların yanı sıra bir özel durum daha var. Toplamları bunların 90 derece olduğu için, bakın tekrar söylüyoruz, 90 derece olduğu için o zaman biz bunlara ne diyoruz? BDE açısı ile EDC açısı komşu tümler açılardır arkadaşlar. Toplamları 90 derece olan iki tane açıya biz tümler açılar deriz. Bir de bunlar komşu olunca komşu tümler açılar olmuş oluyorlar arkadaşlar. Peki acaba başka bizim farklı bir durumumuz var mı? Hemen ona bir bakalım. Evet, şimdi yine bu AB doğrusu üzerinde oluşan bir diğer açımıza bakalım. EDA açısı arkadaşlar. Şurada görmektesiniz.
Bunu da hatta şöyle renklerini şöyle bir değiştirelim. Farklı bir renk olsun. Evet. Şimdi bir bakalım. Burada gördüğünüz BDE açısı 39 derece ve şöyle bunu AB doğrusunu tamamlayan diğer açımız yani EDA açımız ne arkadaşlar? 141 derece. Acaba burada bu ikisi arasında bir ilişki var mı? Hatta şunu şöyle değiştirdiğimizde bu ilişki nasıl acaba değişiyor diye şöyle söyleyebilirsiniz arkadaşlar, gösterebilirsiniz. Farklı durumları inceleyebiliriz isterseniz. Ya da şurada girişini bir yapalım. Evet, bir bakalım bunların toplamına da. Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi bu iki açının, bu iki hatta komşu açının. Neden komşu açı? Çünkü bakın burada yine ortak bir açı kolları var. Bu iki komşu açının yine toplamlarının bu sefer ne olduğunu görüyorum. 180 derece olduğunu görmekteyiz arkadaşlar. Evet, hatta şurada mesela metinde bir bakalım. Bakın açı değerlerim değişse bile toplamımın değişmediğini, yine 180 derece olduğunu görmektesiniz arkadaşlar. Zaten AB doğrusunun üzerinde olan bu iki açı birbirini bakın tamamen AB doğrusuna tamamlıyor. Yani zaten doğru açıya eşit olmak zorunda toplamlarının. Doğru açı neydi arkadaşlar? 180 dereceydi. Evet, burada da onu görmüş olmaktasınız. Peki bunlara özel bir yine bir isim veriyor muyuz diye düşünürsek eğer. Dedik ki evet, BDE ile EDA açısı birbirinin neyidir? Komşusudur. Toplamları arkadaşlar özel bir şekilde eğer 180 derece olursa bu komşu açılar komşu bütünler açı şeklinde ifade edilir. Toplamları 180 derece olan iki açı birbirinin bütünler açılarıdır. Bir de bunlar komşu olunca bu iki açıya komşu bütünler açı adını veririz arkadaşlar. Ha, bunlar öğretmenim aklımıza nasıl kalır derseniz eğer şöyle aklınızda kalabilir. Bakın arkadaşlar, tümler 90, İki heceli, iki heceli. Bütünler 180. 3 heceli, 3 heceli. Tabii ki hani tümler deyince 90 gelecek değil arkadaşlar. Toplamları 90 gelecek aklınıza. Tümler demek toplamları 92 açı demek. Bütünler demek toplamları 180 açı derece olan açılar demektir arkadaşlar. Evet, bunlar da bu şekildeydi. Umarım faydalı olmuşuzdur. Teşekkür ederim. İyi günler.